Merhabalar. Merhabalar. Bugün size tarihi anlatacağım. Yani Diriliş Ertuğrul'un Kuruluş Osman'ın döneceğini ve dönmeyeceğini. Aslında o filme bağlı. Ama gerçekte dönüyor mu dönmüyor mu onu göstereceğim size. Şimdi bunları ben şey olarak çizeyim. Aslında daha güzel çizebilirim. Şimdi bunlar aksakallıların yeri. Diriliş Ertuğrul aksakallıların yanında. Gerçekte. Diriliş Ertuğrul'u aksakallılar buldu. Ve hala yaşıyor. Yani 2020'de yaşamıyor tabii ki. Hala yaşıyor yani. 8 kişi vardı aksakallardan. Ve 9. tahta Diriliş Ertuğrul'u, yani buraya Diriliş Ertuğrul'u oturtturdular. Ve aksakalların yanında kalıyor Diriliş Ertuğrul. Yani 9. tahta, yani baş tahta oturtturdular. Yani Diriliş Ertuğrul neden gelmiyor? O filme bağlı biraz. Ama Diriliş Ertuğrul gerçekte gelecek mi? Diriliş Ertuğrul neden gelmiyor? Çünkü arkadaşlar Diriliş Ertuğrul gerçekte hastalandı biliyorsunuz Konya'da. O yüzden atla falan gelemiyor Söğüt'e. O yüzden yani gelecek mi gelmeyecek mi öbür bölümlerde göreceğiz. Bakın. Ama gerçekte yola çıkacak. Şimdi de bazıları hani Osman'a şey dedilerdi. Senin kanından suyundan biri gelecek sana yardım edecek dedilerdi. O Diriliş Ertuğrul değil. O zaten bölümden gördüğünüz gibi o yani Diriliş Ertuğrul'un o Diriliş Ertuğrul'un ağabeyi ya da kardeşi. Yani Osman'ın emmisi. Osman'ın emmisi, amcası.
Mi? Arkadaşlar. Yani Süleyman Şah'ın oğlu Osman onunla ittifak edecek. Onunla yani savaş yapacaklar. Kazanacaklar tabii ki de. Yani öbür bölümlerde de o Sofya'nın kulesini darmadağın edecekler. Bu arada o bölümde neden Şehit kızını ona vermedi? Aslında gerçekte tarihte, çünkü gerçekte tarihte Şeyh Edebalı'nın oğlu Osman ve Diriliş Ertuğrul. Diriliş Ertuğrul'la Osman, Diriliş Ertuğrul'la Şeyh Edebalı dünürdür. Bu bölümlerde vermedi. Şu anda da gençlerdi. Ama verecekler. Verecek öbür bölümlerde. Yani bu hafta bugün günlerden pazartesi verecek. Çarşamba günü Kuruluş Osman çıkacak. Söyleyeyim. Hem de aksakallar kim diye soranlar, aksakallılar Osman'a Balga'ya kapışmaması için o şeyi verenlerdir. Cengiz Han'ın yasalarını verenlerdir. Cengiz Han'ın yasaları Balga'ya göre çok değerli. Ama Osman vazgeçmeyecek. Bu yoldan durmayacak. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Böyle videolar gelecek. Diriliş Ertuğrul gelecek.